Selamünaleyküm.
Aleykümselam amca.
Ne istiyorsun emmi danalara?
Emmi danalar seksen yedişer lira.
seksen yedi lira. Kaçar aylık bunlar?
Bunlar on on bir aylık, sekiz aylık, çeşit çeşit.
Kaç tane burası?
on üç tane.
on üç tane seksen yedi bin lira.
Evet abi.
Canlı ağırlıkları kaçar kilo bunların?
Bir, bunların canlı ağırlıkları iki yüz ellişer kilo var. Lazım. Röportaj yap.
İsim neydi senin?
İsmim Kadir.
Kadir abi, kesimler nerelerde şu an?
Kesimler dört yüz bin lira şu anda kardeşim.
dört yüz bin lira.
Evet.
Tamam abim, işin rast gelsin inşallah hadi.
Sağ ol.
Hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol kardeşim.